Pozitivist, genelde öğretmenler falan veya askerler, yani akademide okumuş falan böyle insanlar, profili böyle bir yapıdan geliyor bu. Yani işte bir takım geleneksel Katolikler falan filan, böyle işte muhafazakar çevreler falan değil. E, açıklama şeylerinden bir tanesi de, bir unsur da bin sekiz yüz kırk sekiz devrimlerinin Avrupa'da e, başarısızlığa sonra uğramasıyla o müthiş ümit patlamasından sonra hayal kırıklığıyla siyasetten uzaklaşan bir takım devrimci, e, sosyalist, ütopist insanların buna gönül verdiği ve öyle bir şey de çıkıyor gerçekten, özellikle Fransa özelinde bu böyle bir resim çıkıyor gördüğünüz zaman. Yani siyasetten soğuyup başka bir şeye, işte bilim başka bir yerde arıyorlar ümitlerini artık diyebiliriz. E bir de muhaliflerine bakalım ispiritizmayı anlamak için. Kim hemen akla gelebiliyor? Birincisi ya iki tane genel çevreden, e, mahfilden e, şey geliyor, büyük tepki geliyor. E, kronolojik olarak önce kiliseden geliyor. Müthiş anti e, ispiritizmacı işte e, yayınlar var. Kilise, Katolik kilisesinin mensuplarının yaptığı ve e, bin sekiz yüz altmışta Barcelona'da Autodafe, yani kitap yakması eylemi yapılıyor. üç yüzün üzerinde ispiritizmacı başlık, yani binlerce kitap ama üç yüz ayrı başlık yakılıyor Barcelona'da. E, bin sekiz yüz altmış dörtte de Vatikan, bu işte Fransızca'da ansiklik denilen, İngilizce'de Holy Decree denilen kararname ya da bizim kültürümüze en uygunu ferman. Yani işte Vatikan'ın kralı Papa ferman e, yayınlayıp bin sekiz yüz altmış dörtte bütün Katoliklere yasaklıyor her türlü ispiritizmacı işte yayını takip etmeyi, seansa katılmayı falan filan. Yani bunu yasaklıyor. Bunlar şeytanın uşaklarıdır bunu yapanlar falan diyor. Böyle bir tepki. Bir yandan manyetizm ve mesmerizmi devam ettirenler, onlar da e, kızıyorlar bu ispiritizmacılara. Diyorlar ki bizim işte bilimsel olarak bir takım enerjilerle açıkladığımız şeyleri sulandırıyorsunuz ölülerin ruhlarına atfedip. Böylece bizim o bilimsel iddiamızın da altına oyuyorsunuz, iyice dalga konusu oluyoruz falan diye kızıyorlar. Ama onların zaten ateşi sönmeye başlamış. Yani oradan büyük bir tehlike gelmiyor. Ama bin sekiz yüz altmışların ikinci yarısında pozitivist ve materyalist çevreler bir sürü çok ana akım yayın organlarında, yani bir takım işte Revue des Deux Mondes diye var çok meşhur Fransa'da veya İngiltere'de bunun muadili bir takım yayınlar. Buralarda böyle ciddi makaleler yazıp acayip dalga geçiyorlar bunlarla. İspiritizmacılar işte bilim diyorlar ama böyle işte şarlatanlık bu falan filan gibi karikatürize ederek e, eleştirilerde bulunuyorlar. Bu eleştirileri de yani burada anlatıyorsam aynı şeyleri e, elli sene sonra Osmanlı örneğinde de göreceğiz. Benzer argümanların, kanıtlama yöntemlerinin, işte eleştiri açılarının e, kullanıldığını. İki eleştirel söylem var kabaca. Çok çeşitli ama ikiye indirgeyebiliriz basitleştirerek. Birincisi şöyle diyorlar, bu hepimize çok tanıdık gelecek Türkiye'de yaşayanlar olarak. İspiritizmanın bizatihi varlığı kitlelerin, geniş kitlelerin aptallığının en büyük ve son kanıtıdır.
Yani insanların büyük bir çoğunluğu aptal. O yüzden işte hani buraya gidiyorlar gibi. Şimdi ispiritizmaya gidiyor. O zaman da bunu diyorlar orada. Bir böyle bir bakış var. Elitist bir bakış. Evet. İkinci açıklama biraz daha nüanslı bir açıklama. Yine şiddetli bir eleştiri ama diyorlar ki ispiritizma insanlığın ilerleme sürecinde yaşanan gerici bir, e, geçici bir gerileme. Yani bir adım geriye gittik ama yine iki adım gidecek diyor. İnsanlık ilerleyecek diyor. Yine pozitivist tamam devam edecek diyor. Bir an yani çizgisel, lineer olmadığını anlıyorlar ispiritizma. Çünkü sanıyorlar ki işte bin sekiz yüz otuzlarda falan neler keşfedildi falan. Bu devam edecek, herkes aydınlanacak, şöyle olacak falan. Onun olmadığını görüyorlar. Yani böyle iki kaba eleştiri var. Kabaca iki tür eleştiri var. E, laik çevrelerden gelen, pozitivist çevrelerden gelen. Ve bin sekiz yüz yetmişlerin sonuna itibaren bir takım şarlatanlıkların da ortaya çıkmasıyla, yani bir tane şarlatan olması diğer açıklanamayan bir sürü hadiseyi de ha bu da şarlatanlık diye suçlanmasına yol açıyor. Böyle de bir şey var. Bu birkaç tane şarlatanlık hadisesi gerçekten ortaya çıkıyor ve hareketin ivmesi düşüyor. Yani artık işte cemiyetlerin sayısı belki azalıyor, şu oluyor böyle ama daha sıkı bir müritler diyelim grubu yayına falan devam ediyorlar bir yandan. Bir yandan da paradoksal olarak işte bugün sorsak burada da işte bir sürü insan ruh çağırmıştır büyük ihtimalle veya hikayesini dinlemiştir. Ben bu meseleyi çalışmaya başlayınca etrafıma sorunca anladım ki bir tek ben hiç ruh çağırmamışım hayatımda. Herkes muhakkak çağırmış bir yerde kahve fincanıyla, başka bir şeyle. İşte bunun kökü de orada yatıyor. Gerçekten geniş kesimlere bazı şeyleri kalmış. Yani nasıl Marksizm diye bir şey var. Herkes biraz Marksizm'den bir şey biliyor ama hiç kimse bir şeyini okumuyor Marx'ın yazdığı veya ondan sonrakilerin yazdıklarını da ama bazı şey ne var işte sınıf var. İşte kapitalist üretim, sürekli rekabetçi, böyle bir takım şeyler kalıyor. İspiritizm alanında kalan bir şeyler var. Ruhlarla iletişim kurabiliriz. Onlar bize bazı şeyleri söyleyebilirler falan gibi. Toplumda daha geniş kesime yayılıyor paradoksal olarak. Ama eski o altmışlardaki işte gündem olmaktan çıkıyor bir yandan. Ee, burada e, birazdan e, bunu bitireceğim bu tarihi kısmı ama bir şey daha var söylemesi gereken. bin sekiz yüz seksen sekizde Barcelona'da Birinci Dünya İspiritizma Cemiyetleri Kongresi toplanıyor. Boyutunu göstermek için önemli birincisi. Fransa'dan yüz yirmi dört cemiyet katılıyor. Güney Amerika'dan on sekiz, Belçika'dan iki federasyon, İtalya ve Macaristan'dan birer federasyon, yani e, bayağı cemiyetler toplulukları. Ev sahibi İspanya'dan da iki cemiyet katılmış. Ve bundan sonra bu sürekli düzenli olarak yapılıyor. Bu önemli çünkü kurumsal bir aşamaya geçiyor. Artık işte oradaki cemiyet buraya gerçekten koordine olarak. Yani ilk hareketin ivmesi hızı gittikten sonra bu sefer başka bir kurumsal statü kazanarak devam ediyor bin sekiz yüz seksen sekizden sonra. Dolayısıyla özetlemek gerekirse bin sekiz yüz kırk sekizde Kuzey Amerika'da ortaya çıkmış. elli ikide Avrupa'ya geçmiş. ellilerin ikinci yarısında Avrupa'yı kasıp kavurmuş.
Göreceğiz Osmanlılarda da bir takım etkileri var bin sekiz yüz altmışlarda. bin sekiz yüz altmışlardan itibaren önce kilisenin, sonra laik çevrelerin, bilim çevrelerinin, pozitivist çevrelerin müthiş sert eleştirileriyle sarsılmış. yetmişlerin sonlarından itibaren sönümleniyor ama bir yandan da kurumsallaşan bir şeydi söz konusu. İspiritizmanın peki bilimle nasıl bir ilişkisi var? Ee, özellikle şimdi dedim bilimsellik iddiaları falan var, bunu söyledim ama başka bir şey daha var. bin sekiz yüz seksenler ve bin sekiz yüz doksanlarda İspiritizma hareketinin gidişatını etkileyen çok önemli bir değişme oluyor. O da şurada sayılan şeyler. Sadece altı tane isim verdim ama dünya çapında çok önemli bir takım tanınmış, e, bilim insanları ve genelde fen bilimleriyle uğraşan insanlar ispiritizma ile ilgileniyorlar. Ve deney yapıyorlar, ispiritizma deneyleri. E, bu neye yarıyor? Birincisi ispiritizma vakalarıyla uğraşanlara hemen artık deli denmiyor. İkincisi bir takım başka bilim adamları da ha bak o uğraşıyorsa ben de uğraşabilirim falan, meşruluk kazanıyor yani araştırılması en azından. Buradan da modern psikolojiye ve psikiyatriye giden bir yol hızlanıyor. Yani onun başka kökleri de var. Ama buradan başlayan bir takım araştırmalar, psişik araştırmalar metapsişiye, psikiyatriye, psikolojiye geçişler olacak. Onları besleyen unsurlar olacak. Yani psikanalizin veya psikiyatrinin veya psikolojinin, e, çorbasında da ispiritizmanın da tuzu var. Tek tuz olduğunu söylemiyorum, tek şey olduğunu ama var. Böyle bir geçiş de var. Burada birkaç insan önemli. Burada sadece isimlerini verdim. Fakat şöyle söyleyeyim. Alfred Russel Wallace, e, pek çok özelliği var. Kaşif, coğrafyacı falan filan. E, Darwin'in ortağı. Yani hani biz evrim kuramını Darwin yaptı, buldu diye biliyoruz. Tek başına bulmuyor. İki kişiler. İkincisi de bu adam, Wallace. Yani dolayısıyla on dokuzuncu yüzyıl sonunda, yetmişlerde, seksenlerde Avrupa'da en tanınmış bilim adamlarından biri bu. Doğal seçilim, ayıklama, seçme kuramını geliştiren adam bu onunla birlikte ve bin sekiz yüz altmış beşte yani en meşhur olduğu zamanda ispiritizmacı oluyor ve ilgilenmeye başlıyor. Seanslar yapıyor falan filan. Ve buna dair de yayınlar yapıyor. Yani saklamıyor da. Yani bu benim inancım falan böyle bir şey değil. Yayıyor bir de bunu. Bilimsel bir gerçeklik olarak. William Crookes, on dokuzuncu yüzyıl sonunun en büyük kimyacısı. İngiliz İmparatorluk Kimya Akademisi Royal College of Chemistry'nin üyesi. Ve bin sekiz yüz yetmişlerin başında bilim ilgilenmelidir ispiritizmayla, boş duramaz diyor. Bu bizim görevimiz diyor. Bir takım deneyler yapıyor ve bunu bir dergide yayınlıyor. Osmanlıca'ya bunu da çevirecekler kırk sene sonra. Tamamen yani gerçekten böyle bildiğimiz laboratuvar ortamında deneyler yapıp şunlar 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 ispiritizma ben, bakın ben kanıtladım. Şunları şunları kanıtlayamadım. Onları da ileride başka bilim adamları kanıtlayacaktır falan diyor.
Oliver Lodge da çok önemli bir fizikçi ve yazar. Bu adam da kablosuz telgraf teknikleri diyelim. Yani biraz radyo dalgalarını falan geliştiren adam. Yani çok önemli bir mucit. Bu da bin sekiz yüz seksenlerde ilginç bir şey. Psişik olgulara ilgi duyup özellikle telepati üzerine. Tabii yani radyo dalgalarını falan geliştiren adam telepatiyi ilgileniyor yani ve bu konuda deneyler yapıyor, yayınlar yapıyor. Bir de psişik araştırmalara yönelen, yani bunlar fen bilimcileri. Bunlar da daha psikoloji alanına diyelim veya felsefe alanına. Charles Richet bin dokuz yüz on üç fizyoloji dalında bin dokuz yüz on üçte Nobel ödülünü almış Fransız bir fizyolojist. Yani en üst seviyede en tanınmış Fransız bilim adamlarından biri yirminci yüzyıldaki. E, bu adam da bin dokuz yüz on üçte Nobel ödülü alıyor. E, sanıyorum bin dokuz yüz sekizde dokuzda Fas'ta hayalet arıyor şeylerde, evlerde falan. Yani deney yapmak için şey değil. Yani tanıdığı bir hayalet arıyor. Gidiyor deney yapmaya gidiyor. Bir sürü yayınları falan var. bin dokuz yüz yirmilerde metapsişik diye bir şey, e, bulacak. Hala olan bir şey. Bir alan yaratacak, çalışma alanı ve e, ispiritizmayı ben geçtim diyecek. Yani deneyler yaptı falan, açtım diyecek. Ama açtım diyene kadar da onun bizatihi varlığı ispiritizmaya yeni bir otorite, işte bir saygınlık falan katıyor yani. E, Cesare Lombroso hukukçuların özellikle e, tanıdığı birisi. Çünkü işte gelmiş geçmiş en büyük kriminologlardan biri. Aynı zamanda fizikçi. E, bu adam da bin sekiz yüz doksan ikide ispiritizmacı oluyor. Yani daha görece erken bir tarihte. Ve bin dokuz yüz dokuzda İtalyanca çok önemli bir kitap yayınlıyor. İşte Ricerche sui fenomeni ipnotici e spiritici, yani hipnotizma ve ispiritizma vakalarına dair e, araştırmalar diye bir kitap yayınlıyor. Bir de Ozorovitz diye bir adam var. Niye bunları da aldım? Çünkü bunların hepsine Osmanlıca dergilerde ve kitaplarda doğrudan göndermeler var. Eserlerinden çeviriler var. Ee, şimdi e, ne diyebilirim başka e, Osmanlı örneğine geçmeden önce? Bu üç kişi de, üçü de Eusapia Palladino diye çok meşhur bir e, hanım e, medyum var yüzyıl sonunda, yüzyıl döneminde bin dokuz yüzlerde. Bununla deneyler yapıyorlar. Yani onu alıp ayrı bir yere götürüp orada acaba şarlatanlık mı yapıyor, hile mi yapıyor falan. Deniyorlar ve gösteriyorlar. Hayır, hile yapmıyor diyorlar. Yani kanıtlıyorlar aslında yaptığı şeyi. Ee, bir şey daha söylemek istiyorum yine genel düşünsel iklimle ilgili. Yüzyıl döneminde bütün kıta Avrupa'sında özellikle çok hakim olan, hegemonik olan bir e, düşünce, bir kesinlik olarak algılanan bir şey var. O da e, deneysel epistemolojik bir bağlam var. Yani rasyonalist mantık yoluyla biz bilimde bir şey bulabiliriz falan diye değil. Deneyerek falan ve bunlar da deniyorlar. Yani deneye tabi tutuyorlar. E, çünkü işte şimdi sorsanız, aa, sizin ruhunuz oradan çıkıp buraya gidip bunu kafama vurabilir mi? Aa, olur mu canım öyle şey diyoruz. Yani mantığa aykırı, fiziğe aykırı ama denemedik. Yani öyle bir düşünsel iklim var. Denemeden hiçbir şeye e, hayır diyemeyiz diye bir iklim var. Ve bunun da etkisi var. Yani onu kolaylaştırıyor. Daha sonra başka bir iklim olacak bin sekiz yüz bin dokuz yüz otuzlarda falan başka bir moda olacak. Buna tepki olarak doğan belki. Orada ivmesini kaybedecek. Bunu söyleyebiliriz. Bu arada bin sekiz yüz seksen ikide bir de İngiltere'de Society for Psychical Research, yani Psikik Araştırma Cemiyeti diye bir şey kuruluyor ve İngiltere'deki neredeyse bütün kimyacılar, fizikçiler, işte psikik araştırmalarla uğraşan falan buraya üye oluyorlar. Ve burada deneyler yapıyorlar. Bir de böyle bir kurumsal yön kazanıyor. Yani sadece kendi aralarında uluslararası kongreler değil, İspiritizma bir de böyle bir İngiltere'de çok e, şeydi, bunların yayınları var falan filan. Böyle bir şey. Ve bu e, kurum çok önemli kurumsallaşma. Niye? Çünkü insanların tek başına yapamayacakları bir takım deneyleri başlatıyor bunlar. Nedir? bin sekiz yüz seksen dokuzda bu cemiyet, bu Society for Psychical Research, İngiltere, Fransa, Almanya, Rusya ve Brezilya'da görülen halüsinasyon vakalarının envanterini çıkarmaya yönelik bir araştırma projesi başlatıyor. Çok geniş işte. Bugün bize garip gelmiyor işte istatistiksel böyle devletlerin istatistik kurumları falan var falan filan. Ama böyle bir araştırma ilk kez. Dolayısıyla bu ülkelerdeki halüsinasyon vakalarını, şimdi bu neyi getiriyor? Böyle bir şey. Birkaç sene sonra da toplanıyor. Buralardan cevaplar gelmeye başlıyor. Oradaki cemiyetlerin yaptıkları işte araştırmalardan falan filan. Yani gidiyorlar, tanıklıklar topluyorlar, doktorlarla konuşuyorlar, işte köylere gidiyorlar, oradaki işte imamlarla, papazlarla konuşuyorlar falan filan böyle. Bütün e, söylentileri topluyorlar. Orada da olmuştu, burada da olmuştu falan filan. Böyle geliyor. Sonra bunları istatistiksel bir şekilde e, kağıda falan döküyorlar. Bunları yayınlar yapıyorlar ve ne oluyor? Şunu görüyoruz. Daha önce olmayan bir şey. E, bir otorite argümanı diye bir şey zaten vardı bütün, e, yani şöyle söyleyeyim. E, kanıt, yeni bir kanıtlama, kanıt üretme tarzı ortaya çıkıyor ispiritizmacılar için. Daha önce tek bir e, yöntemleri var. İspiritizma var. Nasıl kanıtlayabiliriz? E, Wallace da inanıyorsa o kadar önemli işte bunu bulmuş bir bilim adamı. E demek ki bir bildiği var demeye getiriyorlar. E, Crookes da inanıyorsa deney yaptıktan sonra demek ki bir bildiği var demeye getiriyorlar. Yani çok önemli isimler, nasıl işte bugün reklam dünyasında simge bir isim koyuyorsunuz. İşte aa, bu adam yapıyorsa demek ki ilgi çekiyor falan veya o okumuş etmiş falan, ona güveneyim diyorsunuz. Böyle bir şey. Buna otorite ya da nitelik argümanı deniyor literatürde. Ve bütün ispiritizmacı literatürde şu ya da bu alandan biyoloji, fizik, kimya, fizyoloji, yani aslında yani ruhlarla hiçbir alakası olamayacak bir takım alanlardan insanlar veya matematik, aa o alanda çok başarılı, o inanıyorsa demek ki doğrudur diye böyle argümanlar var dergilerde. Onların işte yazıları, anıları falan anlatılıyor.
Bunlara yeni bir argüman türü ekleniyor. Nicelik argümanı, sayısal argüman. Çünkü artık elde istatistikler var. Ve bin sekiz yüz doksanların ikinci yarısından itibaren ispiritizmacı dergilerde, bütün dillerde bunun da olduğunu yayınlarda görüyoruz artık. Ne oluyor? İşte böyle bir şey oldu. Bir, birisinin ruhu geldi, konuştu. yüz kişi gördü. Çünkü bir salon vardı, yüz kişi. Sonra bir daha tekrarladılar. Ertesi gün iki yüz kişi gördü. Çok ilgi çekince beş yüz kişi geldi, beş yüz kişi de gördü. E, yüz kişi, iki yüz kişi, beş yüz kişi yanılmış olamaz. Böyle bir mantık yürütmesi. Tabii burada tanığın statüsü, işte nasıl şartlarda o olay gerçekleşti, deney nasıl üretildi, böyle bir şey yok yani bunun hiyerarşi edilmesi falan. Yani aslında temel bir bilimsel, yani bilim demek tasnif etmek demek esas olarak çok kabaca söylersek ve hiyerarşi.